Karantinada keşfettiğin tuhaf, kendinden hiç beklemediğin bir özelliğin var mı?
Ya ben ya gerçekten spor konusunda çok disiplinli olabildiğimi ilk kez deneyimledim pandemide ve inanamadım. Kendimle gurur duyuyorum. Kesinlikle.
Evet, peki hiç sadece o anı kurtarmak için söylediğin bir yalanı unutup tekrar onun üstüne bir yalan söylediğin oldu mu? Kuyruklu yalana dönüp kayboldun mu yani?
Kesin olmuştur bu.
Senin pedalın kaldı galiba. <laughs> Televizyon izlerken başkasının adına utanıp kanal değiştirdiğin olur mu?
Daha buraya gelmeden 2 saat önce oldu ama ne olduğunu asla söyleyemem.
Hiç konu hakkında bir fikrin olmamasına rağmen atıp tuttuğun oldu mu?
Ortam bir şeyse, böyle bir akmıyorsa ya da benim ortak payda olduğum bir eventse filan, hani böyle insanları bir kaynaştırmak için falan bir aradaysam orada kesinlikle saçma sapan konuşurum.
<laughs> Mesela.
Vardır öyle şeylerim. Sen onu ne yaptın ya falan gibidir belki.
Ha, hemen orada bir şey aklına ne geldiyse yapıştırıyorsun.
Ha, ya da işte ben geçen gün şunu yaptım ya da şu konseri izlediniz mi? Ne bileyim attım.